Hepinize arkadaşlar, bugün Survival Games arkadaşlar. Turlas adlı güzel bir map'teyiz ve Bedlion serverındayız. Beni de seni mutlu etmek için videomu katmayı, videoyu başlamak çok mutlu olurum. Ben şöyle rotama gideceğim. Kimse buraya gelmiyor. Süper abi. Tamam. Şöyle hop. Her şey iki tane çıkıyor. Ne kadar ballı bir çocuğum. Şunu al da kimse vermedim. O arkadaşlar pek de çok hoşuma giden bir pek. Ama linkini bilemiyorum. Koymazsam kusura bakmayın. Evet, dışarıdan da ne motoru geçti be. Şuradan ah be. Hoş. Aha Katniss. Hoppa. Bir şunları. Hop tamam. Varmış orada kaç tane. Böyle bir tane varmış, onu da attık ya. Ver okunu. Heh. Şöyle yap. Şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at. Tamam. Şunu da. Allah tahta kılıcı koy veriyorduk aşağıya. Çaktırma. Vaheşt. Vaviş. İnşallah bunu çıkar arkadaşlar. Çıkmasını çok istiyorum. Bundan geldi artık çekmekten. Yanlış anlamayın. Ondan değil yani, diğerinden. Şey yapmaktan. Anlayın işte ya. Böyle olarak koy. Yani normal video çekmekten. Heh. Oh be. İçimi rahatlattım. Jitter yapma çabaları be. Titriyorum. Fuat abi çok titriyorum. Bana yardım et. Demir demir kılıç craftlayalım. Tamam. Taş kılıç isterken demir kılıç craftladık. Ey günümü. Buraya kimse gelmemiş sanırsın. Gökler olduk. Güzel. Hop şuradan. Lan ne oltaymış be. Olta istesem olta çıkmazdı. Hayır, kim olduğunu söylemeyin bana ne olur. Git. Bak ne olur. Sekmemiz o kadar iyi değildi ama şu karnımda bir acıkırsa artık çakmam olsa belki alırım. Tamam. Ona gidiyorlar. Benim karnımda bir acıkırsa artık hoşuma gidecek ama acıkmıyor maalesef.
Öl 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 öl. Oh. Oh. İçimin yağları eridi. Oh. Abi içimin yağları eridi. Abi güzel. 3 tane kill. 3 tane küçük kill. Güzel. Adamda da varmış. Iron kılıç. Ölüyorduk. Ölüyorduk. Zor kurtulduk. Helal olsun. Güzel. Şöyle atalım. Şunu şuraya, şunu birleştir. Şöyle tamam. Okey. Abi ölüyorum ya. Çok korktum. 3 tane güzel bir killimiz var. Güzel abi. 12 tane kurabiye var. Kurabiye yiyeceğim. Kurabiye var. Yiyeyim. İkili team mahvettik. Süperiz abi biz. Abi süperiz biz. Süperiz abi biz. Abi süperiz biz. Arkadaşlar bugün konumuz ekipmanlarım. Bundan bahsedeceğim. Başta söylemeyi unuttum. Dalmıştım oyun arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar ekipmanlarımdan bahsedeyim hemen. Mouse'um Bloody V7, A4 Bloody V7. Klavyem ise Logitech G3. Kullandığım laptopun adı Asus. Pek mi açılmıyor? Uzakta olduğum için işte oğlum açılmış. Ama düz açılmıyordu. Açılmıyor ama var ne ya. 6 kişi kaldı, güzel. Yani dediğim gibi klavyemin adı Logitech G3. Çok memnunum klavyemden. Ama ışıklı diye almıştım, ışıksız çıktı. Çok sinir kaptım. Sonra Bloody V'yi ilk önce ilk mouse'um arkadaşlar. İlk mouse'um Casper'da. İkinci mouse'um adını unuttum, neydi lan? Frisbee'nin bir tane optikal mouse'uydu. Son kardeşim gel. Al. Hoş. Senin ananı sikeyim. Orospu. Sen kime çarptın orospu çocuğu? Ananı sikeyim seni. Tövbe tövbe. Allah maketti ya. Kim sana dalıyor ya. Oha. Lan elime sattım. Elime harici her şey geldi bak.
Şöyle yapalım. Şunu şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap, şunu at. Aha, deathmatch başlıyor, güzel. İnşallah alırız onu ya. Bir tane diamond da çıkmıyor. Lan çöp ne ötüyorsun kornayı. Çıkarma öldürürüm seni. Neyse. Şöyle gidelim hemen. Ömürce zor çıktı bence. Yani onu bekleme sebebi başka bir şey olamaz yani. Aa, inşallah team olur, inşallah team olur, inşallah team olur, inşallah. Hüseyin Tez, team. Team kardeşim, team. Bak team. Şöyle yapalım da FPS'imiz artsın be. Abi push senin anneni sikeyim ben. Orospu Hüseyin. Öyle lan. Aha, team çıktılar. What the fuck. Ben burada yatarım abi. Bunların da annesi ölsün. Orospu çocukları sizi ya. Team çıktılar, adamlara bak ya. Böyle kişiler olduğu sürece ben oyun çıkaramayacağım arkadaşlar. Bu videoyu da atacağım. Bugün konum dediğim üzere şeydi. Neydi lan? Ekipmanlarım da. Daha da devam edeceğim arkadaşlar. Kulaklığım Headphone'un HD serisinden 1137. Asus arkadaşlar, işletim sistemi ise bilgisayar özelliklerim ise 8 GB RAM, i5 5000, şurada yazması lazım. i5 5200'ü 2.7 GHz, hem bu şey 8 GB RAM, 1 TB da hard disk var arkadaşlar. Ve şey masaüstü şey değil, Nvidia GeForce 920M. Bunlar da arkadaşlar benim ekipmanlarım. Hepinize teşekkür ederim videoma katmayı. Çıkan önceki butonundan da çıkmayan önceki butonundan tabii ki. Bir önceki videoya gidemezsiniz çünkü çıkmadı. Hehehe, çok komik. Ha ha ha. Neyse arkadaşlar, ben teşekkür ederim videoya katmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye. Kapanmıyor.